Merhaba beyler bayanlar, ben Uraz.
Ben de Arda.
Ben de Batuhan.
Ve evet, zaten birinci parttan.
Tanıyorsunuz artık zaten.
Batuhan sesin gelmiyor yalnız şu an.
Geliyor mu şu an?
Ha, şimdi daha iyi.
Ha iyi tamam.
Okey. O da Batuhan. Duymadıysanız. Bastık. Bir şey olmadı.
Ve açılmıyor. Çünkü şurası kapalı.
Şurası kapalı.
Şimdi olacak mı? Gene olmadı. Hayır, aynı anda yapmamız lazım galiba.
Tamam, üçümüzün de aynı anda yapması lazım bence.
Hayır abi, siz biri oraya gitsin.
3.
Abi buna basınca bir şey olmuyor ki orada.
Onunla ilgisi yok ki.
Bununla ilgisi yok. Başka bir yerde başka bir buton var.
Ne oluyor ya?
Ha, bunu şey yapması lazım, çalıştırması lazım.
Batuhan kitaba baksana, belki bunu yapmamız gerekmiyor.
Bir şey oraya baksanıza bak.
Hani bazen öyle
Batuhan
Bir de
kalıyor.
sen Batuhan bak buraya bak. Ben de bu düğmelere basacağım. Bir şey oluyor mu?
tam
Bir şey olmuyor mu?
tam Quest log'da bir şey yazmıyor. Onunla ilgili.
Bir şey olmuyor mu bakın.
All places. Eskiden böyle bir şey yoktu. Bu yeni geldi. Bence burada buton olması gerekiyordu. Buraya butonu yapmamışlar.
Ha, burada ama şeyler var, level'lar var. Şimdi ikisini de aşağı çevirdim. Olmadı. Bunun ikisini de yukarı çevirdim. Bunu niye kırdın?
Zaten bir işe yaramayacak. Abi oyunda hata oldu büyük ihtimalle. Hem de bayağı büyük ihtimalle.
Abi boş verin o boss'u o zaman. Gelin, burada yol var zaten.
Nerede?
Burada.
Ama boss'tan iyi şeyler çıkıyor da bildiğim kadarıyla. Yardım edebilir belki.
Abi boş ver ya.
Dur be. Kapıyı kırmayı yok.
Çalışmıyor.
Abi yol nerede?
Dursana be. Yani durun be. Şey deneyeceğim.
Canı gidiyor mu ki?
Ya, evet gidiyor.
Ama eşyaları alamayacaksınız nasıl olsa.
Sen orayı kırdın mı? Kendin mi kırdın?
Hayır. Ben sana vurabiliyorsun.
Bence onun için yapmışlar, evet.
Ama eşyaları nasıl alacağım?
Öldürdü Batuhan işte.
Aldım. Level 17 oldum.
Tam buydu, budur abi. Çıkalım hemen.
Abi çok güzel bir chest var orada ya. Bence bunu açmanın bir yolu olmalı. O chest bayağı şey yapabilir çünkü.
Ama key falan mı çıkıyor acaba buradan?
Ha key olabilir.
Ha burada ha yok. Merdiven bir şey yaramaz değil mi?
Aa. Bunun böyle olmaması gerek. Hata olmuş. Kapıyı açması gerekti yani. X olsa.
Neyse boş verin ya. Üf. Boş boşuna vakit kaybediyoruz şu an.
Arda niye kırıyor?
Bak şu an boş boşuna 3 dakika gitti yani.
Evet tamam. Hadi
Ha.
Hadi gelin.
gidelim.
Abi oradan deli gibi golden nugget çıkacaktı ya. Çok kötü oldu. Boş ver.
Beyler şuna bakın.
Ne?
Neye?
Bak. Dın dın dın.
Ben görmüyorum şu an, dur.
Hadi gel Arda gel.
Bak.
Ya aptalca bir şey yapmış ya.
Ya <laughs> pik şey koymuş ya. Resim koymuş.
Tamam gelin hadi gelin.
Oradan değil ki buradan.
Bir dakika, bence buradan da.
Tamam evet oradan.
Evet.
İyi gidiyoruz.
Burada bir kafa var.
Yani oradan bir sürü item çıkacak ya.
Ya oğlum ya bir sus. Boş ver artık.
Ne?
Geçti artık. Bitti. Ya bu ses be. Bu ses ne?
Abi o ses gitmişti ya.
Senden geliyor.
Hala benden geliyor diyor ya. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ben buraya kadar çıktım.
Abi yukarı çıkıyoruz işte. Sen en yukarıda mısın?
Biz yukarı çıktık Batuhan'la.
Burada iskeletler var.
Sen neredesin ki Uras?
Yukarı çıkıyorum şu an. Çok uzun bir yol. Nasıl çıktınız bu kadar çabuk?
Ha, <laughs> Batuhan öldü.
<laughs> Tamam bizim.
Öl daha iyi yalnız, yapma.
Ay ölmeyeceğim.
Oğlum buradaki zombileri öldürdünüz mü siz? Nasıl geçtiniz ki burayı?
Neredesin ki sen?
Geçeriz biz.
Abi yukarı çıkıyorum işte merdivenden.
Ama size güveniyorum.
Ha, merdivenden yukarı çıkacakmışız. Hayır, biz merdiveni falan görmedik.
Ha tamam. Merdiven mi varmış orada?
Merdiven nerede ki?
Oğlum orada basamaklar var ya. Oğlum ben sizi görüyorum. Yukarı çıksanıza siz. Ben şu lavın aktığı yerdeyim ben.
Basamak?
Oğlum oradan değil. İlerleyin. Bak orada bak yol devam ediyor.
Ha. Ha.
O taraftan değil dönecektiniz. Sola dönecektiniz.
Ha evet. Şimdi?
Lol.
Ha evet, buradan.
Lol.
Oğlum çok akıllısınız ya.
Tabii ki bize
Yani sağ ol.
<laughs> Emir orada durmuş.
bilmediğimiz Burası <laughs> bize bilmediğimiz bir şey söyle.
<laughs>
<laughs> O benim inventörüm dolmuş.
Benimki de.
Abi oradan bir sürü güzel şey çıktı.
Ya.
<laughs> Ama işte map'te hata oluştu. Report Hypixel.
Yeah.
Ha bu arada şeyin linkini verelim videonun açıklama kısmında.
Yeah.
Yok vermeyelim, kendine bulsunlar. Tamam.
Ya git bu veririz.
Challenge 2. Kendiniz bulun sonra izleyin.
Oo.
Aha. Kim attı?
İskeleton. İskeleton.
<laughs> İskeleton.
Yanan bir zombi ve öldü. Oğlum buralar çok korkunç.
Oo.
Bu ses ne?
<laughs> Vatan yapmış.
<laughs> Çok eğlenceli oluyor ama.
<laughs>
Hakan gibi.
Hakan ne yapıyordu? Neydi, ne yapıyordu ya?
<laughs> Öyle bir şeyler yapıyordu da. Yapma yapma yapma.
<laughs>
Nyan Cat yapmayın.
Minecraft.
Nine Nine Cat.
Bakın şimdi.
Bu ne?
Oo, bir yere teleportlandım.
Ben de.
Quest by.
Ha ben burayı hatırlıyorum.
Bakın koşun. Hiçbirini takmayın. Hiçbirini takmayın. Direkt koşun.
Niye?
Koşun.
Run back.
Niye ki?
Boş ver.
Koş.
O bilir. Koş.
Bize en az 3 dakika kaybetti. Ha şimdi burada savaşacak şimdi.
Abi
Bunlardan çok god itemlar düşüyor.
taksaydık ne olacaktı ki?
Zaman kaybedecektik.
<laughs> Ama inventörüm doluyor.
Öldüm.
Oha, <laughs> öldün mü o zombiye?
Evet çok azdı çünkü canım.
Oğlum al canım varsa niye şey yapıyorsun?
Fake. Oo fake. 2v1, 2v1, 2v1. Pro şu an.
Oğlum benim çok fazla zırhım var.
Öldürsün.
Ben zırhları yere atıyorum.
Uraz yardım edebilir misin?
Ben zırhlarımı yere attım. Oha, golden boot.
Diamond Legging'i ben alacağım. Uraz.
Ben aldım bile.
İşte bana vereceksin onu.
Aşağı düşecek.
Uraz Diamond Legging'i verir misin?
Niye?
Pardon bir dakika. Tam evet sen giy, sen giy.
Sende diamond kılıç var.
İki.
Burada yine Heaven Shop, Heaven Shop'tan bir şey alabilenimiz yok.
Abi benim %61 param var. Bu arada ben Cookie Monster'ım.
Abi arkadan şu an düşman geliyor.
Wither'lar geliyor.
Aa, bunu lava attım ben.
En az soul senin çünkü sen ölüyorsun. Ya lava atmayın şunu. O golden
Aa, diamond chestplate. Hayır.
İşte bu. Ama kırılmak üzere.
Dikkatli.
Ama Unbreaking on. Buradan çıkılmıyordu.
Çıkın buradan.
Evet.
Hayır, Unbreaking on değil.
Kaç?
Unbreaking onmuş.
Bir dakika, bana verin chestplate'ı.
Niye?
Çünkü orada zengin kılıç kullanan benim.
Ya nereden kafa?
Yalan mı?
Ne dedin anlamadım.
Abi, en iyi kılıç kullanan oymuş, en iyi PvP.
Ya git, en iyi benim.
<laughs>
<laughs>
Uras chestplate'ı verir misin? Şaka yapmıyorum.
Uraz daha demin çok güzel bir espri yaptı.
Biliyorum.
<laughs>
Uras chestplate'ı verir misin?
Niye sende diamond kılıç var?
Gerçekten abi sende <laughs> diamond kılıç var.
Abi bırakın kılıcı şimdi.
Ya daha demin kılıç diyordu.
<laughs>
Ben ha!
Abi iskelet Wither.
İskeleton İskeleton öldürün. Yukarı çıkalım hadi.
Kömür çıktı içinden.
Yukarı çık. Evet. Wither Skeleton.
Oha, diamond kılıcı düştü ve sharpness 7.
Yukarı çıkın. Evet. Ben de olan işte. Yukarı çıkın.
Bende var mı? Bende niye yok? Neyse bende chestplate var.
Oha çok, evet bunlar çok iyi. Ben kaçmalıyım.
Eğer bana diamond item çıkarsa bana verin. Çıkarsa bana verin.
Hayır, diamond kılıç düşerse benim. Yani.
Hayır, diamond zırh falan çıkarsa bana verin.
Oğlum yardım.
Okla.
Ben aldım. Yalnız ben aldım onu.
Abi söyleyeyim mi? Diamond 5 zırh falan çıktı mı Diamond 5?
Hayır çıkmadı. Çıksaydı giyerdim ben zaten.
Oğlum ben bu zombiyi oka boğdum ve ben öldürdüm.
O golden ayakkabı diamond ayakkabı çıktı.
Bende vardı sana ekstra.
Bende var zaten.
Bende var ama. Bende yoktu ama. Ben full diamond oldum yalnız neredeyse.
Bende sana ekstra var.
Ama kırılmak üzere
Beyler Dinabomb.
Benim ya kırılmak üzere ama.
Starting event.
Oo Dinabon.
Bu çok...
Ya bu çok zor ya. Ki
Hayır, çok kolay.
Ay bu çok acayip kolay.
o okul ölmüyor.
Hadi be. <laughs>
<laughs>
Bundan sonra Diamond 5. Abi Uras tam set giymişsin. Leggings'i ver.
Ha, leggings'i Arda'ya ver.
Evet, leggings'i bana...
Abi sizde diamond kılıç var ama.
Uras, leggings'i Arda'ya ver.
Abi diamond kılıç var.
Lan sende diamond chestplate var, sus.
Hayır, hepsi. Aynen.
<laughs>
Abi kırılmak üzere. Al chestplate'i vereyim sana.
Abi Uras bak şöyle bir şey var.
Evet bana chestplate.
Yenilmek üzere onun daha iyi item olması çok saçma. Bence daha pro olanların iyi item olması gerek. You know what I mean. Arada Diamond Chestplate bana geldi bu arada, al.
Böyle gerek alt at. Benim inventory'm dolu.
Abi tipe bak ya.
Ay bu kırılmak üzere.
Evet abi benim her şeyim kırılmak üzere. Pantolon hariç.
Oğlum bence kristal
Pantolon full.
Bak Crystal Key 1'e Key 1 işte.
Ya benim kafalım kırılmış.
Daha çok kapılın yok mu?
Var. Key var mı sizde?
I think I'll have out to use last week's failure now.
ya.
Oha bu ne be?
O küçük zombiler yalnız benim. Ben ölüyorum.
Abi küçükler çok OP. İlk küçükleri öldüm. İlk küçükleri öldüm. Küçükler çok OP.
Abi bunun neresi o bir değildi?
Ben ölüyorum.
Ay ben öleceğim.
Ben ölüyorum. Benim iki canım var.
Çok güçlü oğlum benim arkamdaki şey. Oğlum yardım etsenize. Ok atma.
Neyse Infinity Enchant olması iyi olmuş. Arda bu arada sen bir videoda Infinity Enchant'i mod demişsin.
Ne?
Sen videonun tekinde Infinity Enchant'i şey demişsin. Modla ekleniyor demişsin.
Infinite Enchant modla hangi video?
Bow Spirit olması lazım.
Ne?
Bow Spirit olması lazım. Mini Game 5 ya da Mini Game 2 galiba. 5 nereden çıktı?
Bir de benim, iki de benim zaten.
İşte ikinci videon. <laughs> Arda öldü. Bu okul ölmüyor galiba.
Ya fail ya. Siz nasıl ölmüyorsunuz abi?
<laughs>
Benim şu an 1,5 canım var. Bir dakika. Ha.
Key.
Tam o sırada da öldürüyorum yani.
Bende painting var.
Abi crystal koyun. Crystal koyun. Crystal attım koyun. Bir dakika koyma sakın koyma. Bir dakika. Crystal. Bende olsun.
Oğlum zaten üçüncüsü daha gelmedi.
İşte crystal koyunca gelecek. Canımın tamamlanması gerek. Şu an sadece bir canım var.
Oğlum niye key'leri koymadınız?
Oh, bak burada bir painting var Batuhan. Bir tane daha painting.
Ben koydum onu. <laughs>
Oha Creeper çıktı. <laughs> Yeah.
O painting'i ben koydum.
<laughs> Ben.
Bedava eşya da atıyorum. İsteyen alsın.
Ne dağıtıyorsun ama?
Ne oğlum <laughs> bu ne?
<laughs>
Adam Stone Sword.
Al sana bunu veririm. <laughs>
<laughs> Ben size daha güzel şeyler veriyorum.
No. Abi canımın daha dolmasını bayağı bekleyeceğiz. O yüzden ben bir ışığı açayım.
Oğlum chest'e koyacak. Bunlar herkes alacak. Abi şeyleri koysanız anahtarları.
Hayır canım şu an çok az. Bir canla deneyim kaçtım. O garip zombiden.
Ne olacak? Yalnız Arda bir tek sen öldün.
Ha?
<laughs> Çünkü Arda direkt daldı bizlerken ok attık korkak gibi.
Şu an.
Evet. <laughs> Bir tek ben dalıyorum da ondan.
<laughs> Yalnız başta ben tanklemiştim.
Hadi koyun şu keyleri ya. Keyleri koyun keyleri.
Hey, hayır ben seni KD için. Hadi.
Yalnız kim poison attı?
Hoş. Şimdi bak
Ha, bunu hatırlıyorum ben.
Oğlum başladı mı? Ne yapıyorsunuz ya?
evet bak saldır.
<laughs> Başladı tabii. Şu zombileri öldüreceksin.
Evet böyle.
Üst üste birbirlerinin kafasına oturmuş zombiler var.
Garip, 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 garip.
Ve ben yanlışlıkla bütün şeyleri aldım, kötü itemları.
Zaten ben öyle yapmanızı bekliyorum.
<laughs> Hayır, inventörüm dolmuş.
Bak Super Zombie bu büyük ihtimalle her şey God item'dır. Her şey tam enchant.
Poison'dan ölebiliyor musun?
Evet.
Hayır, ölemiyorsun.
Hayır pardon. Seni yarım canla bırakıyor Poison, öldürmüyor.
Okey bende. Hayır, hayır bende değil ya.
Abi canımın rejenlenmesini bekliyorum.
Oğlum sakın koymayın, benim yarım canım var.
Key koyun, key koyun. Ha tamam. Biri alsa o zaman key, yoksa yok olacak. Alın key'i. Ha.
Oğlum ya şu eşyaları atın.
Hani key koyun. Koydum key. Bir dakika abi.
O bende iki tane key var.
Arda oklara bakar mısın?
<laughs> Onların hepsini ben aldım.
<laughs>
<laughs>
Adam stacklemiş ve 64 tane falan var.
<laughs>
Bende iki tane var yalnız.
Hayır o değil, hani yere atılan oklar.
Hayır onu demiyorum.
Adam şöyle yapmış ya.
Bende 12 tane var.
Ben koydum şey yalnız. Niye hiçbir şey gelmedi? Ha, konuşuyorum.
Çünkü şimdi aşağı inecek ve bize savaşacak.
Aa, kaç kaç.
Abi niye koydunuz?
Teleport to airship.
Bas.
Oha abi burada chest var ve siz yoksunuz. Ha, Diamond kılıç. Daha güzel bir...
Instant.
Oha instant health.
Of, 13 tane gold nugget'ım var.
Yeah.
Diamond bir eşya geldiyse
Abi hey, şey shop'a gidelim, shop'a gidelim.
Oha power 7 okum var.
Tamam, Diamond giymelik bir eşya geldiyse bana verin.
The Raven's Wing. Diamond giymedik bir eşya yoktu. Sırf kılıç vardı ve kılıç da manyak. Overpowered.
Bana bir diamond eşya verin.
Yok ki.
Orası senin diamond kılıcın.
Yok.
Atıyorum.
At.
Tamam hadi diamond kılıcın bana diamond leggings'i
At.
Attım.
ver.
Atmadım. Chest'e koy.
Fail.
Chest'e koy. İşte.
Ay attım işte. Gereksiz eşyaları chest'e boşaltsanıza.
Oğlum bende iki tane oldu.
Aslında ben tam chest'i bekliyordum. Sizden önce alacaktım ama sonra fail oldu.
Half strike koydum bir tane. İsteyen.
Teleport airship. Ne koydum bir tane? Ha süper.
Half strike.
Oğlum bende olan bir sürü var.
Ben bayağı bir...
Ha, burayı hatırlıyorum. Gunpowder koyuyoruz.
Bak bak.
Abi bu çok zor ya.
Abi benim gunpowder'larımı almış.
Kolları şey koyuyorsun.
Biliyorum.
Oğlum benim gunpowder'ım vardı, almışlar. Oyna. Şimdi gitmiş ko.
Abi ben boşalttım gunpowder'ı.
Oğlum gunpowder otomatik olarak gidiyor.
Hayır, zaten olsa bile yok, olsa bile yok oluyor, merak etmeyin.
Evet, benimki yok oldu mesela.
Bak bu adam yine burada.
Ha, bu adam çok salak ya.
Değil mi? Ben de nefret ediyorum bu adamdan.
Çok tipsiz.
Bunlardan mı düşüyor gunpowder?
Evet.
Evet, gunpowder ve coal düşüyor.
Cold olur mu?
Hayır pardon, gunpowder sadece.
Aa, ben bunu texture pack'le oynamıştım, hatırlıyorum burayı.
Abi gunpowder'ları koyun şunlara, sonra ateşe basın hadi, o kadar zor olmaz.
Aa, gunpowder var bende.
<laughs> Arda ya.
<laughs> Hayır, uzaklaştırmak için.
Yolladım bir tane. Abi texture pack açayım mı?
Hayır.
Hayır, zaten yok ki texture pack. Ha ya tamam, yok.
Hayır 1 nokta...
Bende olması lazım. Bende var bir sürü texture pack.
Hayır yapamazsın ama 1.6.4'te texture pack kaldırdılar serverlar için.
Niye?
Evet öyle. 1.7.2'de yine getirdiler. Bu arada şey videosu yapalım mı? 1.7.2'de gelenler.
Biliyor musun? Ay, aslında ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Bu yeni mod.
Fishing rodlar enchantlanabiliyor.
Abi alın işte koyun şeyleri. Cannon'lara koyun gunpowder'ları, sonra ateş edin.
Ben de gunpowder bir tane.
Oğlum ben bir tane ateş ettim.
Ne? Gunpowder bone'a dönüştü. Ve gunpowder'ım gitti.
Ya. Yerde şu an gunpowder'ın.
Hayır değil.
Yerdeydi, gitti.
Abi coal ya.
Ama her yer patlıyor.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin.
Hayır. Ben de ölmek istemiyorum.
Hadi be. Withered away.
Ben de hiç ölmek istemiyorum. 3 canım var.
Ama aşağı düşüyordum. Aa beni attı. Hayır. Hayır ölmeyeceğim. Nasıl öldüm?
Yani bak abi koyun gunpowder'ları şeylere, cannon'lara. Uras.
Yok ki abi, yok.
Ya. Tam geliyor tam dayanma.
Aa, beni aşağı atıyordu.
<laughs>
<laughs> Son saniyede.
Gunpowder.
Koy bak, kapalı olmayan şeylere koy.
O benim 4 canım var. 3,5'muş.
Koy.
Yok ki.
Bastım, bir şey olmadı.
Abi düğmeye de bas.
Evet gitmiş ama gitmiştir herhalde. E niye gitmedi bu?
Şimdi failsın.
Gunpowder koydum buraya. Ayak gitmiş gitmiş.
Oğlum texture pack'i açarsam beni oyundan atar mı?
Galiba.
Abi at açma. İyi bu.
Açma zaten.
Kol çıktı.
Kol bende de.
Hayır. Ölmeyecektim ben. Hayır.
Yes, size yaklaşıyorum.
O değil de oyunda göremeyeceğiniz bir şey. Was slain by skeleton.
<laughs>
Oğlum hopperlar nereye gitti? Bende kol vardı. Piu.
Abi öldürüyoruz zaten ya.
Şu an sadece son bir tane daha gunpowder gerek şuraya koymak için. Al işte iyi skeleton lafın üstüne gidelim.
Geronimo.
Yeah, bende.
Obsidyen kafalı Wither ya.
Ya onu da yaptım, patlıyor şu an, patlıyor.
Ne gunpowder var.
Bende var gunpowder, alabilirsem alacağım. Aldım.
Abi şurada da bir tane var. Son değilmiş şu an.
Koydum ben.
Cannon forward.
Tamam, bitti.
Enemy airship down. What shall we do next?
Down down down. Ha. Ben de later.
Herkes kendi sözünü söylesin.
Ne?
Go into the cabin. I'll take yours.
Arda sus.
Onu bak bu herif söylüyor.
Abi cabin burada. Cabin burada. Beyler çabuk.
Aa, ben havadayken yemek yiyorum şu an.
Ben havada yemek yiyorum.
Ben de.
Yemiyorum. Ben de lag oldu.
Ha, yedim ben.
Bak.
Ben yedim.
Hadi geri hemen shop.
Hadi gelin. Heavy shop mu?
Bir şey alamıyoruz biliyorsunuz değil mi?
Abi bir şey alınmıyor ki.
Ben alacağım.
Aa, 300, 365 olmuşum.
Evet oğlum, bayağı oldu. Ben de yapacağım.
Oğlum ben kafa o benim ayakkabım ve kafa şeyim kırılmış, kafalığım.
Kafalığım kırılmış.
<laughs>
<laughs>
Ayakkabım nasıl kırılmış?
Abi Enchanted Sword bayağı fazla.
Yalnız ben gidemiyorum. Ha, gittim.
Hayır. Archanels. Like plate mesela.
Arken, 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 Arken,
Arcanals. İşte o ya.
Oğlum
Arken, Arken, Arken.
Bu iki.
ben chestplate alacağım kendime. Soul chestplate.
Ben de hiçbir şey almayacağım.
Alamıyorum ya. O zaman ben diamond chestplate alacağım. Nuggetlarımla.
Ben
Ama 13 tane var. 16 tane istiyor. Hayır, hiçbir şey alamıyorum.
de 12 tane var.
Ben boots aldım.
Çok OP bir helmet aldım ben.
Oğlum ben soul boots aldım.
Ben hiç
Manyak bir şey bu.
almak ne kadar? Ne? Söyle, ben de alırım ben.
Protection 3, Projectile Protection 3, Blast Protection 3, Thorns 3, Unbreaking 10, Angle Blessing 10.
Abi benim leggings'im sıfır. Yok. Olan var mı? Ekstra leggings olan var mı?
Lag mi?
Evet. I need legs.
Ne?
Lag istemezsin bence.
Al. Leg sana. Al.
Abi sen diamond leg'i nerede?
Abi.
Benim o da bitecek biraz. Başka var mı sende iron leg?
O da var. Ama al al, bunu al bunu.
Aa, bu güzel.
Hadi biraz potion alalım. Şimdi zor bosslara gitmeye başladık.
Ben de potion bayağı iyi var.
Bende borcum var. Oğlum
Ama yine de alayım ben.
ben kendime Diamond Chestplate alacaktım. Biraz daha Gold Nugget biriktirebilirsem.
Aa.
Abi niye bunu açamıyorum? 16 tane gold nugget'a bayağı iyi bir... Oha.
Ben 16 tane Gold Nugget biriktirip aa, ben kafalık alsam.
Oha, Oblivion Sword diye bir şey veriyor. Acayip bir şey.
Ama ben giremiyorum. Çıkarsa ben de bakmak istiyorum.
16 damage.
Oğlum ben de bakmak istiyorum.
16 attack damage.
Çık bir.
Bu mu? Oha. Oha, Sharpness 9.
Evet, ben de gördüm onu.
Ve 34 vuruyor oha. Yalnız bu ok çok kötü.
E ben niye giremiyorum buna ya?
Çünkü ben kullanıyorum şu an.
Ha, çık şuradan. Hayır sen değil, Batuhan
<laughs> Ben kullanmıyorum.
Ben kafalık alayım mı?
kullanıyor. Abi Uraz video ne kadar oldu? Part.
Bilmem, bakayım.
Ben bayağı bir şey yaptım.
21 dakika olmuş. Abi dur.
Tamam kapat.
Şimdi kafalık alacağım kendime. Ve full iron olmak yolunda ilerliyorum.
Full diamond.
Full diamond, evet. Ve kafalık. Ama gitti. Yok oldu. Ha.
<laughs>
Senin kafalığın ne kadar?
Ha?
260.
Ay biliyorum ama neler veriyor?
Çok manyak şeyler.
Abi gitti. <laughs> Yok oldu aynen.
Abi kafalığın neler veriyor?
Kafalık işte aynı. Aa yok, kötüymüş ya. Thorns 2, Projectile Protection 2.
Abi sana sormuyorum. Batuhan 275'i aldı.
Ben de onu aldım. Ha, sen mi helmet'ımı aldın?
Protection 3, Protection 2, Blast Protection 2, Thorns 3, Unbreaking X, Angel Blessing 3. Lapık.
Alayım mı?
Ya al yani. Hiç yoktan iyidir.
Ama ben ayakkabı aldım.
310 puanım var bir şeye. Ay ben
Benim chestplate dışında her şeyim iron.
chestplate'e biriktireceğim. Ben chestplate'e biriktireceğim. 425 oğlum, yakınım. Bir boss.
Potionlarımı söylüyorum. 2 at, 3 at potion, bir Berserking potion, bir Splash alayım, Healing potion.
Oğlum ben de chestplate'e biriktirdim.
Ya çık şuradan Batuhan ya.
<laughs> Gıcına çıkma. Şu an kayıtlı mıyız?
Ben bu potion'lara hiç girmedim.
Evet.
Uras.
Bence parti kes.
Uras.
Keseyim mi? Aa, orada şey var, yemek var.
Evet.
O zaman ikinci partta beraberdik. Üçüncü partta görüşmek üzere.